Türkiye'de işsizim, açım diyen adam yalan söyler. Ne yaparsan yap. Adamlar diyor ki ben açım, işte iş yok. Vallahi hepsi yalan. Adam seni işe girdirmiş, beğenmiyor. Ee, hadi eyvallah. Ondan sonra ben işsizim. Ondan sonra Erdoğan, su, Erdoğan suçlu.
Hiç beğenmiyorlar.
Türkiye'nin Cumhurbaşkanı. Saygı duyacaksın. Sen seçtin. Sonuçta sen seçtin değil mi?
Dolar abi, dolar nasıl yorumluyorsunuz? Dolar aldı başını gidiyor şu an.
Dolar mı? Onu Erdoğan atın. Erdoğan yükseltti dünya doları.
Dolar dolar nasıl yükselir abi? Nasıl düşer ya da?
Dolar. Dolar düşmez bu saatten sonra. Ne yaparsan yap.
Niye bağlı doların yükselip düşmesi?
Ne malı? Kardeşim doların sahibi kimse o yükseltiyor, o indiriyor.
Sahibi mi?
Sahibi tabii. Doların bir,
C E O of dolar <laughs> duruyor böyle. Arttır. İndir. Arttır. İndir. Çok arttı. Dur. Güzel dur biraz dur. Dolar adam.
bir tane sahibi vardır.
<laughs> Motherfucker.
O da İngilizlerdir. Unutma bunu.
Dolar mı?
Tabii.
Dolar Amerikan parası.
Ne Amerika'sı ya? Amerika'da onun şeyi ya, maşası ya.
Dolar nasıl yükselir biliyor musunuz abi? Nasıl düşer biliyor musunuz?
Ben. Dolar nasıl?
Üretim yaparsınız.
Çok ilginç oğlum. Bali kaç para ya? Ben bir haber duymuştum. Balilerin içindeki artık şey kalkmış diye. Bu derbi falan kafa yapan maddeyi kaldırmıştı üretimden Balilerde. Bir ara öyle bir haber vardı. Yalan galiba. Bilmiyorum. Bu yalan olduğunu anladım şu an.
Ne?
Dünyaya bir şeyler satarsınız.
Ya kardeşim bu saatten sonra dünyayı ne satacaksın? He? Herkes yolunu tutturmuş. Avrupa Birliği sana sırtını, de, sırtını çevirmiş. Seni Avrupa Birliği'ne almıyor.
İngiltere dolayı Pog.
Oyaladı, oyaladı, oyaladı. Erdoğan şöyle, Erdoğan böyle. Sen önce kendi halkında, kendi toprağına sahip çık.
Onların doları varsa bizim buzdolabımız var abi.
Kardeşim bizim buzdolabımız zaten var. Ayakkabımız var. Ayakkabı kutusu var. Bunlar ayakkabı kutusunda, tamam mı? Ayakkabı kutusunda para saklamayı seviyorlar.
Kim?
Herkes, millet Erdoğan Erdoğan doları yükseltti. Erdoğan böyle yaptı. Ama öyle olmaz kardeşim bak. Biz kendi kendimize yapıyoruz. Bu ellerle yapıyoruz.
Ne kadar para var abi elinizde?
Şimdi ben bunun konuştuklarını bir şey anlamadım. Yani bir öyle bir böyle konuştu gibime geldi de bilmiyorum hani kaç yaşındasın sen?
otuz yedi yaşındayım.
Güzel. Çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Ben emekliyim.
Evet olabilir. Allah daha iyisin.
Cebimde ne kadar var biliyor musun?
Ne kadar var?
otuz iki lira var.
otuz iki lira.
Maaşı ne zaman alacağım ben?
Nereden baksan yirmi beşinde alırsın.
yirmi dörtte maaş alıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Sen söyle.
Ne mi yapacaksın? Onu Tayyip'e oy, Tayyip'e değil. Şimdiki hükümete oy verirken düşünecektin.
Şimdi
Gerçek olamaz ya. Bu R P falan olması lazım. Kast falan mı bu?
hükümet zaten Tayyip'in hükümeti. Bundan söylemekte çekinme canım. O, orada doğru söylüyorsun.
Oy verenler soracaksın abi. Bana sorsan tamam mı? Vallahi yalan yok. Ben de oy verdim. Şimdi bunun yalan malanı yok. Ben Tayyip'e oy verdim. Niye verdim biliyor musun?
Olabilir, olabilir.
iki binden öncesini unutmayın. Bütün emeklilere, bütün insanlara sesleniyorum. Savaş uçakları geçiyordu sen oy kullanırken.
Ne oldu?
Evden, evden dışarı çıkın.
Geçiyordu mu?
Nasıl oluyordu? Silah zoruyla oy kullanıyordu. Yalan mı?
Hayır öyle bir şey.
Ya bırak
What the fuck?
Ben elli iki yaşındayım, öyle bir şey olmadı.
Bak abi ya. Bırak.
Oğlum bu herifin
İzlemeyen
Saçmalama.
Bırak dayı.
Ermeni Humusakke.
ne bir su de ne Free Umbrella hoş geldin.
iki binde, iki binde geldi bunlar.
Abi yandaşlarını mı değil?
İktidar. E,
Aha burada dayı bekliyor. Ava hazır. <clears throat> Her an atlayabilir. Her an atlayabilir bak. Maskesi de yok. Zınk bir anda gelebilir. Bu dayı acaba savaşa
Geldi.
abi yandı geldi mi?
katılacak mı?
Geldi.
He?
iki bin ikide geldi ha.
iki binde, iki binden sonra ne gördün burada?
Hiçbir şey görmedim.
He?
Hiçbir şey görmedim.
E görmedik.
Görmedim. Sen neyi tartışıyorsun seninle ben anlamıyorum yani.
E adam getirir.
Ben seninle neyi tartışıyorum inan anlayamıyorum. Biraz önce orada izlerken sen farklı konuşuyordun.
He.
Çok ilginç ya.
Biraz şimdi farklı konuşuyorsun. Aynı şeyleri
Ben hiç izlemiyorum
Ben farklı,
konuşuyoruz o zaman.
bu arada sokak röportajı şu an.
ben farklı konuşmuyorum kardeşim.
Hani sen dedin ya biraz önce işte onu da
Bin lira maaş.
Garip geldi.
Erdoğan'a bulun doları falan. Tabii ki Erdoğan'a bulacağım ben.
E, e, nasıl Erdoğan'ı bulacaksın?
Tabii ki Erdoğan. Ülkenin durumunu görmüyor musun sen arkadaşım? Bizim para birimimiz ne kadar sen biliyor musun?
Şimdi
Yerlerin altına girdi, senin haberin yok.
e şimdi dolar yükseldi, Erdoğan ne yapsın buna? Dünya ne yapsın?
Her şeyi yapıyor ya.
Dünya ne yapsın buna?
E dünya lideri diye yapsa bir şey.
Ne? Ne dünya? Erdoğan dünya, dünya
Bu abi galiba doları şey sanıyor. Ben biraz çözdüm mevzuyu. Bu abi şey sanıyor. Doların böyle bir standart bir fiyatı var. Sonra dolar bütün dünyada yükseliyor. Sonra dolar hep dolar hani altın gibi gibi görüyor. Anladın mı? Hani altının fiyatı, altın rezervleri azalır, altın artar ya hep. Her para biriminde. Doları öyle falan görüyor. Bence benim teorim bu. Ya da sıkıyor. Bir öyle o bakış açısı var yani değil mi? Dolar böyle
dünya lideri.
Ha ben tartışmıyorum ben ya. Tartışmıyorum.
ha Bitcoin aynen aynen Krip Bitcoin gibi görüyor. Öyle bir öyle bakıyor büyük ihtimalle. Bitcoin falan gibi böyle arttı mı hani her para biriminde artıyor ama dolar zaten para birimi. Bitcoin çok güzel bir örnekti evet. Dolar aslında dark matter. Bilmiyorum ben çok garip. Bir oturup konuşmak lazım böyle bir abiyle. Birini bulacaksın, oturacaksın sabahtan akşama anlam. Kızım Free Umbrella'yı da kalpleyip Rick Astley ile dans salonuna yazar mısın? Free Umbrella.